Büyükelçilikleri kapatmaya gerek yoktu. Diplomatik ilişkileri bu kadar germeye gerek yoktu. Tepkimizi koyar mıydık? Koyardık arkadaşlar. Yani başka ülkeler nasıl yapıyorsa onu da yapardık. Yani biz Amerika Birleşik Devletleri'yle çok mu iyiyiz? Fransa'yla çok mu iyiyiz? Almanya'yla çok mu iyiyiz? Ama ne yapıyoruz? Asgari müştereklerde buluşarak süreci götürmeye çalışıyoruz. PKK ve diğer konular dahil olmak üzere. Mısır'la da bunu yapabilirdik. Yani burada benim tek eleştiri söyleyebileceğim konu bu. Ama onaylamak zorunda değildik o günkü süreçleri. Zaten onaylamanın ötesinde Mısır bizim karşı bloğumuzda yer alıyordu. Zaten karşı bloğumuzda yer alması üzerine bir darbe girişimi yapıldı. Bunu atlıyor herkes. Bakın o blok şu anda Türkiye ile arayı düzeltmeye çalışıyor. Evet, biz de düzeltmeye çalışıyoruz. İki ülke arasında bir sürü kırılganlık olabilir. Ama farkında mısınız? Bizim katkı sunduğumuz konular sizce hangisi daha fazla? Silah, ekipman, ekonomik ilişkiler, bölgesel sorunlara karşı gösterecek olan çözümler. Televizyonda da sık sık anlattığım için burada da değineceğim. Herkes bir 3. Dünya Savaşı'nın başladığını söylüyor. İster Trump deyin, ister Putin deyin, isterseniz Çin Devlet Başkanı deyin, isterseniz Avrupa Birliği deyin, isterseniz Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri deyin. Hepsi 3. Dünya Savaşı başladı diyor. Ve kaos içindeyiz diyor. Ülkeler kaos içindeyken kendisine yakın en güçlü ülkeyle kavga etmek isterler. Suudi Arabistan bölgede bir çatışma çıksa kiminle işbirliği yapmak ister? Amerika Birleşik Devletleri mi? Tabii ki yapmak ister ama Amerika Birleşik Devletleri'nin önceliği hiç olmayacaktır. Onun başka öncelikleri vardır. Ama bölge ülkelerin birbiriyle geçmişten kaynaklanan ilişkileri nedeniyle sorunlara çok daha kısa sürede çözüm üretme imkan ve kabiliyetleri vardır. Sizce yakın dönemde ekonomi hariç, bizim hala ekonomi konusunda yapmamız gereken ödevler var. Ekonomi konusunda bizim onlara ihtiyacımız var. Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerine. Ama diğer konularda onların bize ihtiyacı var. İstihbarat, askeri imkan ve kabiliyetler, bölgesel sorunları çözebilmek için irade ve dış politikada. Yani belki biz bir tane şey alıyoruz şu anda ama onlara katkı sunacağımız en az 4 veya 5 tane büyük kalem var. Bu 4-5 büyük kalemi verirken ben kendimde aşağılık kompleksiyle ilişki kuruyor havasına girmem arkadaş. İşte ayrıldığımız yer burası. İnsanlar şunu yapıyorlar. Biz ayaklarına gittik. Onlar gelmediler mi?
Yani diplomata böyle bir şey mi var? Biz çok ağır konuşmuştuk. Arkadaş o dönemin için ağır konuşacak olan olaylar yaşanmıştı. Bu ağır yaşanacak olayları görmezden gelebilirsiniz. O da görülmedi. O dönemde böyle yapıldı. Arada zaman kaybettik mi? Kaybettik ama atlanan yer şu arkadaşlar. Israrla üstüne basıyorum. Biz ilişkiyi sürdürmek istesek de karşı taraf bu ilişkiyi sürdürmek istemeyecekti. Çünkü çıkar çatışmasının tam da ortasındaydık. Amerika Birleşik Devletleri ile beraber yaşadığımız çıkar çatışmanın tam ortasında olduğu gibi. PKK-PYD varken Suriye'de biz Amerika ile beraber ortak çalışabilir miydik? Hayır. Irak'ta çalışabilir miydik? Hayır. Azerbaycan çalışabilir miydik? Hayır. O dönemde bölgedeki petrol aramalarıyla ilgili beraber ortak çalışabilir miydik? East West hikayesinde hayır. O zaman neyi konuşuyoruz? Ama şimdi hangi noktaya geldik? En doğru çözüm Türkiye üzerinden geçmek kaldı. En doğru çözüm bölgedeki en büyük askeri güç olduk. Savunma sanayinde bölgenin en büyük üretici merkezi haline geldik. Siz bunları bu arada tamamladınız arkadaşlar. 2010'dan başlayın, 2011, 12, 13, 14 diye devam edin. Özellikle 2016'dan 2023'e kadar, 24'e kadar geldiğimiz 7 yıllık, 8 yıllık süreçte 2015'e de katabilirsiniz bunu. Geldiğimiz yerle aslında bölge ülkelerin cazibe merkezi haline geldiniz. Bunu da böyle bir yere kenara atın. Siz kızmaya devam edin. Yanlışlarımı da söylemeye devam edin. Ben de söylüyorum arkadaşlar. Yani ben bugün söylemiyorum, geçmişte de söylüyorum. Fikir ayrılığı olabilir. Çünkü fikir zaten ayrılık üzerine kurgulanır. Siz başka düşünüyor olabilirsiniz, çözüm öneriniz de başka bir şey olabilir. Ama bu devleti aşağılamayı veya aşağı yere çekerek bir noktaya getirmeniz hiç kimseye gerektirmiyor arkadaşlar. Ben de eleştiriyorum. Birçok nokta eleştiriyorum. Belki siz de biliyorsunuz. Görüyorsunuz da yani. Silahlı kuvvetlerle ilgili zaman zaman savunma sanayiyle ilgili oluyor. Söylüyorum. Ama ben bunu yıkıcı yapmıyorum. Yani beraber yaşadığım ülkenin onurunu, şerefini ve geleceğimizi yaşayacağımız bu ülkenin bütün katmanlarını bir arada tutmaya çalışıyorum. Eleştirimizin bir boyutu var ve orada kalmalı. Arkadaşlar Mısır'la ilişki tek paket olarak düşünmeyin. Mısır'la ilişkinin düzelmesi için önce Birleşik Arap Emirlikleri'nin düzelmesi gerekiyordu. Suudi Arabistan'ın düzelmesi gerekiyordu. Hatırlayın, bundan yaklaşık bir hafta 10 gün oldu galiba. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir kasabayı sattı. Yani sahil kasabasını sattı. Ne kadara? 22 milyar dolara sattı. 22 milyar dolara sattı. Yani bir toprak parçasını sattı.
Sebep? Büyük bir döviz açığı var, büyük bir ekonomik problem var ve bu ekonomik problemi çözmek için de çareler alıyor. Hatta ben bu videoyu çekmeden önce şimdi bazı notlar önüme düşmeye başladı. Türkiye'de İskenderiye limanını satmakla ilgili bir görüşmeler yapıldığını, işletmesini vermeye çalışıyorlar. Eğer işletmenin ötesine Türkiye istiyorsa satmasının da konuşulduğu hem Mısır gazetelerine hem de Uzak Doğu'daki bazı dergilere düşmeye başladı. Gerçek midir değil midir bilmem. Yani muhtemelen bunu alacaksa da bir Türkiye'deki özel firmalar alacaktır. Buranın işletmesiyle ve diğer konularla ilgili. Olur mu? Olabilir. Ama Türkiye'nin bölgede başka limanları var mı? Var arkadaşlar. Türkiye şu anda bölgede, Afrika'da, farklı yerlerde, Libya bunu bizim kapılarımızdan bir tanesi. Somali bizim kapılarımızdan bir tanesi. Etiyopya bizim kapılarımızdan bir tanesi. Çad bizim kapılarımızdan bir tanesi. Yani birçok yerde hem içeride, yani karası denizi olmayan yerlerde hem de denizi olan yerlerde limanlar veya lojistik merkezler kurarak, limanlar kurarak veya diğer faaliyetler yaparak biz şeyi götürmeye çalışıyoruz. Bölgede, Afrika'da büyük bir pazar oluşturmaya çalışıyoruz. Mısır bunun için gerekli mi? Gerekli. Çünkü Mısır'ın en büyük avantajlarından bir tanesi şu arkadaşlar, size söyleyeyim. Mısır, Afrika ülkeleriyle özellikle Gümrük Birliği kendi aralarındaki gümrük muafiyetleri konusunda çok avantajlı. Yani onun üzerinden bir bölgeden üzerinden transfer etmenin Türkiye'deki birçok kişiye, yani birçok ülkeye şeyi var, avantajı var. Bu avantajı biz belli bir noktaya kadar götürebiliriz. Demin söylediğim gibi biz bölgede birçok ülkede anlaşmalarla limanlar ve ara toplama bölgeleri kurarak devam ediyoruz. Mesela Çad orta merkezde bir ülkedir ve onun üzerinden başka ülkelere geçiş yapabiliyoruz.